Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programında yine 13. bölümün ortalarına geldik Matta kitabının ve bu bölümlerde İsa Mesih'in özellikle benzetmeler yoluyla kendi öğrencilerine hitap ettiğini okuyoruz. Şimdiye kadar din bilginleri onu reddettiler. Ama İsa kendisini kabul eden ve yüreği açık olan öğrencilerine özellikle bu şekilde mesajını iletmek istiyor. Benzetmeler yoluyla aslında bu mesajını biraz da kamufle ediyor. Öyle ki kendisini seven, kendisini izleyen öğrenciler onu anlayabiliyorlardı ama din bilginleri ne demek istediğini hiç anlayamıyorlardı. İkinci benzetmesinde gördük farklı yürekler var. İnsanlar farklı tepkiler veriyor İsa Mesih'in müjdesine karşı. Ve İsa bunun ardından bir başka benzetme, yine bir çiftçi örneğinden yola çıkarak bir tarladan bahsediyor. Der ki, göklerin egemenliği tarlasına iyi tohum eken adama benzer. Ne diyor? İşte bir çiftçi çıkmış, işte tohum serpişti ve işte ekti tarlasına. Ama ilginç bir şey diyor ki ardından bir düşmanı gelip o tarlaya başka tohumlar da serpiştirdi. Bunlar deliceler. Delice aslında yani büyüdüğü zaman buğdaya çok benzer. Büyürken benziyor ama ne oluyor? Normal bir buğdayda güzel bir başak açarken, ürün verirken de deliceden hiçbir başak açmaz. Hiçbir zaman böyle ürün çıkmaz. Dolayısıyla yalancı bir buğdaydır aslında bu. Deliceler bu şekilde. Ve bir düşman böyle bir şey yaptı, bir kötülük yaptı ve sahteleri aralarına ekti demek istiyor. Mal sahibine geldiler işte köleler dedi bak işte görüyor musun? Düşman böyle böyle yaptı. Onları çıkartalım mı, çekelim mi? Mal sahibi diyor ki hayır, hayır. Çünkü deliceleri sökmeye çalışırken gerçek olan bu buğdayı da sökebilirsiniz, zarar verebilirsiniz. O yüzden diyor ki hasat zamanına kadar bunu bırakın olduğu gibi. Birlikte büyüsünler. Ama yeri geldiğinde ne yapacağız? Hepsini biçtiğimizde zaten gerçek başaklar, gerçek buğday ortaya çıkacaktır. Delicelerin delici olduğu, yalan oldukları ortaya çıkacaktır. İlginç bir benzetme. Ve İsa hemen de bunun açıklamasını yapmıyor. Daha sonra yapıyor. O yüzden ben sona bırakacağım bunu. İsa birkaç tane benzetme daha söylüyor. Ve bütün bunlar da aslında göksel egemenliğin, yani vaat ettiği, müjdesini verdiği bu egemenliğin niteliklerini aslında sıralıyor, anlatmaya çalışıyor. İsa baştan beri hep söylüyordu. Göksel egemenlik geldi. Neden bahsediyordu? Eski Antlaşma'da peygamberler hep bunun vaadini söylediler. İşte bir gün Mesih gelecek, mükemmel bir düzen kuracaktır, barış getirecektir. Ve bu beklentiyle büyüdüler Yahudiler ve İsa dedi ki o egemenlik geldi.
Ama bekledikleri gibi böyle siyasi bir egemenlikten ziyade İsa özellikle bunun ruhsal boyutunu vurgulamak istedi. Ve bu benzetmelerde bunu görüyoruz özellikle. Aynı zamanda mesela hardal tanesiyle ilgili bir benzetme anlatıyor. Maya benzetmesi de var bunun içerisinde. Diyor ki maya gibi ya da hardal tanesi gibi çok küçük şeyler var. Mesela hardalın tohumu çok çok küçük. Yani çok böyle bir pirinçten bile küçüktür. Ama diyor ki küçük bu tohumu ektiğin zaman ne oluyor? İnanılmaz büyük bir ağaç neredeyse çıkabiliyor. Yani bir hardal ağacı çok büyük bir ağaç değil ama hani normal bir bitki de değildir. Gerçekten çalıdan da büyük, küçük bir ağaca dönüşebiliyor. Ama nereden çıktı bütün bunlar? Küçücük bir hardal tanesinden. Aynı zamanda mesela maya çok küçük tanecikler ama onun etkisiyle o ekmek 2-3 kat daha büyüyebiliyor. Yani bununla ruhsal bahsettiği, ruhsal olarak bu egemenliğin ne kadar büyüyeceğini anlatmaya çalışıyor. Küçük küçük yerlerden başlayıp çok farklı bir yerlere büyüyecek demek istiyor. Rabbin müjdesi, egemenliği de böyle. İnsanların hor gördüğü küçük tohum gibi başladı bir yerde İsamesih ve havarileriyle. Ama günümüzde Mesih'in müjdesini duymayan yok dünyada. Yani ne kadar büyüdü 2000 sene içerisinde, ne kadar çok gelişti. Başka mesela örnekler, hatta başka örneklere gelmeden Matta özellikle bunun altını çizmek istiyor. Yani bu peygamber aracılığıyla bildirilen şu söz gelsin diye oldu. Yani Mesih'in böyle benzetmeler yoluyla öğrencilerine hitap etmesi neden önemli? Çünkü peygamberler Mesih geldiğinde böyle yapacağını söylediler. Ağzımı benzetmeler anlatarak açacağım. Dünyanın kuruluşundan beri gizli kalmış sırları dile getireceğim. İşte bu sözler Mesih için söylendi ve Mesih bunu yerine getiriyor. Yani bu benzetmelerin hepsinde bir sır vardır. Ve dolayısıyla sadece yüzeysel bakmamak lazım. Biraz da içine girmek lazım. Böylece deliceler benzetmesine geri dönüyoruz. Ve İsa bunun açıklamasını özellikle öğrencilerine söylüyor. Ve bu önemli bir prensip aslında. Kutsal Kitap'ta bazen okuduğumuz şeyler oluyor ki ilk bakışta hiç anlamayabiliriz. Öğrenciler ne yaptılar? İsa'ya dönüp dediler ki İsa bunu bize açıklar mısın? Bu sözlerle ne demek istedin? Bu benzetmenin sırrı nedir diye sordular ve İsa seve seve onlara bunu açtı. Bu bizim için de önemli bir prensip, bir gerçek. Kutsal kitabı okurken en başta hiç anlayamadığımız yerleri olabilir. Ne yapacağız? Rab'be dönüp diyeceğiz, Rab bunu bana açıklar mısın? Zaten Rab kutsal ruhunu bizim yüreğimize koymuştur. İman eden herkeste bu kitabı yazan aynı ruh vardır. Biz ona başvurarak gerçekten o sırları isteyebiliriz. Anlamak için ondan güç isteyebiliriz. Şimdi İsa o deliceler benzetmesini şöyle açıklar. 37. ayet. İyi tohumu eken insan oğludur. İnsan oğlu sözü İsa'nın kendine yakıştırdığı lakaptır. Yani o tohumları serpen çiftçi İsa'yı temsil eder demek istiyor.
İyi tohum göksel egemenliğin oğulları, deliceler de kötü olanın oğullarıdır. Evet, bu dünyaya İsamesih tohumlar serpti. Ve onu izleyen insanlar Tanrı'nın oğulları oluyor. Peki ona karşı gelenler kim oluyor? İblisin çocukları oluyor. Çünkü onun dediğini yapıyor, ona çalışıyorlardır. Deliceleri eken düşman iblistir. Biçim vakti çağın sonu, orakçılar ise meleklerdir. Çağın sonunda, dünya sonunda Rab bu tarlayı biçecektir. Ve artık o zaman hangisinin gerçekten Tanrı'nın oğlu olduğu ya da iblisin oğlu olduğu ortaya çıkacaktır. Şimdi bu neden çok önemli bir benzetme? Yani bazıları sorabiliyor. Yani kiliseye baktığımız zaman, hatta Hristiyanların tarihine baktığımız zaman bir sürü garip şeyler vardır. Yani tamam güzel insanlar vardır ama çok kötü olaylar da yaşanmıştır. Haçlı seferleri, Engizisyon, cadı avcıları ve benzeri. Hani bunların bazısı Hristiyanlık adına bile yapılmıştır. Hani buna ne diyorsunuz? Yani İsa'nın anlattığı benzetme aslında bunun açıklamasını yapıyor. Yani bu tarlaya ekilen bu tohumların yanı sıra iblisin de ektiği yalancı tohumlar vardır. Bir kiliseye baktığın zaman sırf bu insanlar kilisededir diye ya da bu insanlar kendilerine Hristiyan diyorlar demek gerçekten İsa'yı izliyorlar demek değildir. Hristiyanların arasına karışmış birçok yalancı imanlı da vardır. O buğdayların içerisinde delicelerin olduğu gibi tarih boyunca da Hristiyanlık adına yapılmış, ortaya serpiştirilmiş yalancı şeyler de olmuştur. Gerçekten Hristiyanlığı temsil etmeyen, Mesih'e aykırı olan yalancı deliceler de vardır. Ve bunu görebiliyoruz. İster tarihte olsun, ister bugünümüzdeki kilise durumuna baktığımızda buğdayın yanında her zaman deliceler vardır. Bazen bizler de imanlılar olarak da bunları sökmeye kalkıyoruz. Yani aramızda kim gerçek imanlı olup olmadığını biz seçmeye, kestirmeye çalışıyoruz. Hatta birbirimizi yargılamaya başlıyoruz. Kendimize göre kriterler oluşturuyoruz. Bu gerçekten imanlı değildir diyoruz. Ve Rab İsamesih burada önemli bir öğreti veriyor. Diyor ki bu size düşmüyor. Kimin gerçekten imanlı olup olmadığını kestirmek, ayırtmak sizin işiniz değildir. Bunu bana bırakın. Biçim vaktinde zaten ben yargılayacağım. Ben orada kimin bana ait olduğunu ya da ait olmadığını ben söyleyeceğim. Bunu siz yapmaya kalkmayın. Bunu biz yapmaya kalktığımızda, birbirimizi yargıladığımız zaman ne yapıyoruz? Aslında gerçek ürüne de bazen zarar verebiliyoruz. Ne yazık ki imanlar birçok sefer birbirini yargılayarak da kiliseye en büyük tökez taşı koymuş oldular. Dolayısıyla yargılamak yerine ya da kendimizce işte kriterler koymak yerine bu işi İsamesih'e bırakmamız gerekiyor. Ama son ayet çok güzel. 43. ayet diyor ki, Doğru kişiler, Rabbin gerçekten doğru saydığı kişiler o zaman babalarının egemenliğinde güneş gibi parlayacaklar. Ve yine bu sözü duyuyoruz. Kulağı olan işitsin. Burada derin bir sır var. Ve gerçekten biz Rab'be bağlı kalırsak, Mesih'in istediği gibi ürün verirsek, verimli toprak gibi gerçekten gerekli ürünü verirsek ne olacak? Biz ebediyen Rabbin huzurunda parlayacağız. Yıldızlar gibi, güneş gibi parlayacağız. Şimdi ardından İsa bir iki tane benzetme daha söyler. Bir tanesi diyor ki bir insan tarlada büyük bir define, bir hazine bulur. Bir hazine bulduğu zaman ne yapar? Gider o tarlayı satın almak için varını yoğunu satar. Neden? Çünkü orada her şeye değer bir hazine bulmuştur. Aynı şekilde müjde o kadar değerli ki Rabbin egemenliği müjdesi, her şeyi satıp İsa Mesih'in ardından kendimizi vermemiz gerekiyor. Benzer şeklinde mesela inci örneği vardı bununla beraber. Şimdi sonra bir benzetme daha var. Bu da ağ benzetmesi. Bu deliciler benzetmesine benzer. Diyor ki balıkçılar, ki Mesih'in birçok öğrencisi balıkçıydı. Balıkçılar ağ sererlerdi ve balıkları topladığınız zaman ne var içinde? İşe yarayan ve de işe yaramayan balıklar vardı. Çok küçük cüzi balıklar var ya da yenmeyecek kadar kötü olan balıklar var. Balıkçılar toplar bu tüm onları sahilde ve kötü olan, yararsız olanları bir daha suya atar. Kullanamazlar onları çünkü. Ve diyor ki benzer şekilde Rab son günlerde artık vakit dediği gibi artık bitme vaktinde ayıracak. Kimin kendisine ait olduğunu ya da olmadığını kendisi karar verecektir. Bundan sonra İsamesih kendi büyüdüğü kasabaya döner, Nasıra'ya. Ve ilginçtir, Nasıra'ya geldiği zaman orada yine vaaz veriyor, birçok şey anlatıyor ve insanların çoğu yine öyle bir şüpheyle yaklaşmaya başlıyor ve günün sonunda onu hor görüyorlar. Diyorlar işte bu çocuğu biz biliyoruz, zaten aramızda büyüdü, İsa değil miydi bu? İşte burada ailesi var, kardeşleri var. Yani seni biliyoruz İsa, ya sen boş ver işte seni dinlemeyelim gibisinden onu hor gördüler. Ve İsa diyor ki aslında buna şaşırmamak lazım. Çünkü hiçbir peygamber kendi memleketinde kabul görmez. Yani günümüzde bizler de bunu yaşıyoruz. Doğduğumuz, büyüdüğümüz köye, şehire döndüğümüz zaman akrabalarımız olsun, eski arkadaşlarımız olsun bizi küçük görebilir. Belki bizler eğitim görmüşüzdür. Belki dünyanın farklı yerlerinde çok ünlü bir insan bile olabiliriz ama kendi çevremize döndüğümüz zaman insanlar her zaman bizi küçük görür. Ve aynı şekilde İsa'yı hor gördüler ve İsa'nın son sözünde şunu görüyoruz. İmansızlıkları yüzünden diyor İsa orada pek çok mucize yapmadı, yapamadı. Yani iman yoktu aralarında. Onu kabul etmek isteyen bir yürek yoktu ve baştan beri bunu gördük. Yüreğimiz nasılsa aslında bu şekilde bir ürün, bir sonuç elde edeceğiz. Ve İsa'nın gününde din bilginleri olsun, kendi ev halkı olsun, Oradaki akrabaları vesaire onu kabul etmediler. Kabul etmediler en başta. Onu hor gördüler. O yüzden Rabbin istediği o ürünü de gösteremediler ve Rabbin katında da red edildiler.